2022'ye sayılı günler kala Türkiye, yeni yılın ilk haftasında soğuk ve kar yağışlı havaların etkisi altına girebilir. Haberin detaylarına geçmeden önce kanalımıza abone olarak güncel gelişmelerden haberdar olabilirsiniz. Haftaya mevsimine göre ılık bir havayla başlayan yurdumuz 30 Aralık'ta Orta Akdeniz üzerinden gelen yağışlı hava dalgası ile birlikte Ege, Trakya ve Marmara'nın batısında yağmurlu havalar bekleniyor. Özellikle Güney Ege ve Antalya dolaylarında sele neden olabilecek potansiyelde ağır bir yağış bekleniyor. Kar yağışı 2 Ocak tarihinde Kırım üzerinden inecek soğuk hava dalgası ile birlikte yurdumuzda etkili olacak. Son verilere göre İç Ege, Marmara'nın ve Karadeniz'in yüksekleri, İç Anadolu ve Doğu Anadolu'da kar yağışları bekleniyor. İstanbul'da 2 Ocak'ta kar olasılığı bulunuyor ancak henüz netleşmedi. Detayları ilerleyen günlerde aktaracağız. Ayrıca Ankara'da da hafta sonu aralıklarla kar yağışı bekleniyor. Şehrinizin hava tahmini için sorularınız varsa yoruma bekliyoruz.